Eskiden cebinde birkaç liralık döviz bulundurmak suç iken, şimdi Türk vatandaşları herhangi bir Avrupa ülkesinin vatandaşı gibi ceplerinde istedikleri kadar dövizi tutabilirler. Hatta bununla istedikleri bankaya gidip hesap dahi açabilirler.
Turgut Özal devletin piyasaya müdahalesine kesinlikle karşıydı. Piyasanın serbest bırakılmasına inanıyordu.
Ekonominin tabii kanunları vardır. Bu kanunların dışına çıkarak nehri tersine akıtmaya çalışmayalım. Ekonomide arz talep sistemi varken fiyat kontrollerine dayanmak kara borsa ve çifte fiyatları doğurur.
İthalatı güçleştiren tüm gümrük duvarları yıkıldı. İthalat ve ihracat serbest bırakıldı. Fiyat kontrolleri kaldırıldı.
Dört yıl önce bu çeşitlerimiz yoktu. Şimdi her şeyimiz mevcut.
Orta çağda mı yaşıyorduk? Taş devrinde miydik?
Türkiye'de o zaman gümrükler ters. Bir inceledik, ham maddenin gümrüğü bazen e, nihai mamulden daha fazla. Yani biz nihai ürünün ithalatını daha çok teşvik etmiş oluyoruz. Mesela bir radyo, televizyon düşünelim. Televizyonun içine e, yapımında kullanılacak tel, asit, efendim e, devreler gibi e, malzemelerin gümrüğünü sıfır yapalım dedi. Sıfır beş. Lamba vesaire gibileri on beş yapalım. Televizyon kendisinin gümrüğünü de otuz, otuz beş, kırk yapalım. En fazla kırk olsun. Bu ne demektir? Televizyon üreticisi ham maddeyi sıfır gümrükle alacak ve kendisi televizyonu Türkiye'de imal edecek.
Bu da çok o zamanki düşünceye göre çok aykırı bir fikirdi. Çünkü herkes büyük kaçakçılık olacağından korkuyordu. Hiçbiri olmadı. İnsanlar getirdikleri ham maddeyi ürün haline getirip sattılar.